Hayatımızda bazen bazı ilginç sesler işitiriz. Bu ilginç sesler rüyalarımızı kabusa çevirebilir. Bu videomda sizler için oyunlarda kullanılan beş korkunç sesi derledim. Beşinci sesimiz Minecraft'tan alınmış Disk on bir ile Disk on üçün birleştirmesiyle oldu. Videonun ortalarına gidildikçe herhangi bir yaratığın bize doğru geldiğini fark edeceksiniz. Dördüncü sesimiz Half-Life'da kullanılan zombi sesidir. Buyurun. Üçüncü sesimiz ise Wolfenstein'dan alınmış yerin altından gelen seslerdir. İkinci sesimiz Five Nights at Freddy'den alınmıştır. Robotlardan gelen seslerden ibarettir. Birinci sesimiz ise hemen hemen her korku oyununda bulunabilecek türden bir sestir. Wolfenstein'ın son oyunundan alınan bu ses, yerin altındaki hayaletlerden gelmektedir. Bir insan boynunu en fazla doksan derece ile döndürebilir. Yani sadece biz omzumuza bakmak durumundayız. Arkanızı kollamanız dileğiyle. Hayat bilgisi hayatınızda daha iyi günler diler.